Merhaba arkadaşlar. Yeşil hissesini eğitim çalışmasını tekniksel olarak yapacağız. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kanalda bir arkadaş yorum yapmıştı. Hocam tekrardan bir video çeker misiniz diye. Diğer önceki videomda da anlattığım gibi 1.44 üzerindeki kapanışta hareket başlar yazmıştım grafik üzerine. Ve hızlı göreceği ilk hedef burasıydı. Burayı hızlı bir şekilde gördü ve şimdi düşüşe geçti. Şimdi hisse zaten 1.29-1.30 aralığından harekete başlıyor, 2.40, yani çok güzel bir marj veriyor. Şimdi bu hissede artık bundan sonra şu hareketi görebilirsin. Buraya gidip gelebilir. Şimdi hissede dinlenebileceği bölge şu bölge olur. Yani 1.91'e kadar çekilebilir. 1.91'in altında kaldığında 1.81 destek olur. Buradan tekrar hareketine başlayabilir. Zaten tekniksel verileri de yükseldi. Belli bir oranda akümüle olması gerekiyor. Dinlenmesi gerekiyor. Tekrar indirip tekrar götürebilirler ama şu saatten sonra giriş için, tekniksel olarak giriş için uygun bir bölgede değil. İlk denenecek bölge 1.91, sonra 1.81 bölgesi. Tabii bunun altında kaldığımız stop olmak şartı ile. Çünkü teknik bize onu gösterir. Yani 1.91'den belli bir kademe alırsın, sonra 1.81'den belli bir kademe alırsın. Altında kapattığı an stopunu olursun. Yukarıya geri atarsa tekrar alırsın. Yeşilde de görünüm böyle arkadaşlar. Buradan değerlendiren arkadaşlara bereketli olsun. Biz tekniksel olarak bir eğitim videosu çekiyoruz ama yatırım tavsiyesi olmadan eğitim alan arkadaşlar buradan bu şekli gördükten sonra alım yaptılarsa bereketli olmuştur umarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda tekrar görüşürüz.